Harita update oluyor arkadaşlar. Şimdi update harita nereden çıkarttı bizi bakalım. Hemen onu da görün. Hemen ona da bakacağız. Bakalım update harita nereye kadar gitti. Onu da kontrol edelim de. Ha. Oğlum nereden çıkıyorsunuz siz ya? Bunlar, bu yaratıklar. Nereden geliyorlar? Anasını avradını satayım. Ha. Learn, öğren diyor. Tableti öğrendik. Tableti okumayı öğrendik. Bunları öldüreceğiz. Yani görünen o ama kendimizi de öldürmeyelim bunları öldürürken. Hı. Temizledik bu arayı. Ha, bu da geldi.